Herkese yeniden merhabalar. Çok hızlı bir turşu tarifi vereceğim. Salatalık turşusu tarifi vereceğim. iki litre suyumu ocağa aldım. Kaynamaya başladığı gibi hemen içine dört yemek kaşığı dolu dolu kaya tuzu ekliyorum. Kaya tuzunu da ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. Her bir kavanoz için bir yemek kaşığı dolusu kaya tuzu kullanabilirsiniz. İyice karıştırdım. Tuzu eridikten sonra ve tekrar suyumuz kaynamaya başladıktan sonra içine temiz yıkadığımız salatalıklarımızı ekliyoruz. iki kilogram salatalık kullanıyorum. iki kilogram salatalığımı temiz yıkadım. Gördüğünüz gibi kaynar suyun içine attım. Kaynar suyun içine attıktan sonra hemen iki çay bardağı sirke ekliyorum. İster elma sirkesi, ister üzüm sirkesi hiç fark etmiyor. Hangisini kullanırsanız beyaz sirke de kullanabilirsiniz. Sirkeyi de ekledikten sonra karıştırıyorum. E, salatalıkların rengi değişene kadar haşlıyoruz. Yani bir beş dakika, sadece beş dakika alıyor. Şöyle bir tur karıştırıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra beş dakika tutuyoruz. Böyle rengi sararıyor. Gördüğünüz gibi renkleri değişmeye başladıktan sonra ocağın altını kapatıyoruz ve sıcak sıcak kavanozlarımıza dolduruyoruz. Yani sadece beş dakika ocağın üstünde durması yeterli oluyor. Bu hem çok hızlı turşumuzun oluşmasını sağlıyor hem de gerçekten çok lezzetli, kütür kütür olacak ve çok da pratik gördüğünüz gibi. Hemen sıcak suyun içinden alıyorum, kavanozlara dolduruyorum. Sığdırabildiğiniz kadar sığdırın içine, böyle iyice sıkıştırıyorum. Alabildiği kadar içini dolduruyorum. Bütün kavanozlarımı bu şekilde dolduruyorum. Sıcak sıcak dolduruyoruz. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimi açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalımı büyütmemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Kanalımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kavanozlarımı bu şekilde hepsini doldurdum. Her bir kavanozun üzerine beş altı diş sarımsak ekliyorum. Ve her bir kavanozun üzerine bir dal veya iki dal kadar dereotu ekliyoruz. İsterseniz maydanoz da ekleyebilirsiniz. Haşladığımız suyu hemen salatalıklarımızın üzerine dolduruyoruz. Kavanozun ağzına kadar dolduruyoruz. Başka sirke koymuyoruz. Bu sirke yeterli geliyor.
Kavanozların hepsini suyunu doldurduktan sonra kapaklarını kapatıyoruz. Sıkı sıkı kapatıyoruz. Ters çeviriyoruz. Serin bir yerde muhafaza ediyoruz. Diğer turşularınızı, konservelerinizi nasıl saklıyorsanız aynı şekilde saklayın. Bu bu şekilde sabaha kadar kalacak. Daha sonra e, soğuduktan sonra sabah ters çevirin ve muhafaza edeceğiniz yere koyun. Dilediğiniz zaman çıkarıp afiyetle yiyin. İsterseniz hemen açıp yiyebilirsiniz. İsterseniz bir yıla kadar kalabilir. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.